Gelin narsistlerin neden erkek olduğunu, kadınların niye borderline olduğunu borderline biri olarak ben size anlatayım. Narsistleri tanıyorum, kendimi tanıyorum. Ee, şimdi borderline nasıl büyür? Arkadaşlar ben çok baskıyla büyüdüm açıkçası. Şöyle küçükken daha beş yaşındayken bakire ol diye, aman zarına dokunma diye e, ebeveynlerimden biri tarafından sürekli kontrol edildim. E, en küçük bir şey yapsam izlendi ve ayıplandım. Diğer e, Almanya'da büyüyen e, ebeveynim çok iyidir. Ona hiçbir şey diyemem. E, bunun dışında çok ayıplandım arkadaşlar. Utandırıldım cinsellik yönünden. E, başka ne diyeyim size? Sürekli kontrol edildim. Başka başka. Ha, sorumluluk hiç verilmedim tabii. Yani hiçbir şekilde sorumluluk verilmedi. Bu da e, iyi gibi görünüp aslında kötü bir özellik. E, narsiste bakınca mesela çevremdeki e, sen eve kız getir oğlum ve e, bana mesela bir şey yapsam orospu bile denildi. Ama karşımdaki atıyorum işte çevremdeki narsistlere aferin oğluma kız getir eve e, diye büyütüldük. Bana ise sakın erkekler getirilmesin. Hele küçükken aşırı otoriter büyütüldüm ya. O kadar çok e, ayıplandım. Ben hatırlıyorum da o ebeveynime hiçbir şey anlatamazdım. Erkekten asla bahsedemezdim. Taşındık, Allah'tan hostes birinin e, annesi var. Çok e, açık e, görüşlü. Sonradan düzeldi Allah'tan. Küçüklüğüm bu şekilde geçti, bastırıldım. Borderline tabii de bastırılınca e, böyle daha nasıl söyleyeyim şey oluyor. Şimdi narsist ne oluyor arkadaşlar? Ben her şeye hak, haklıyım. Ben işte yatarım kalkarım namus bakire ararım. Ben herkesi yönetirim. Ee, ona anne ne yaptı? Ee, yönetme hakkı verdi ailede. Sen çünkü baba da şey e, baba geri çekildi hep. Böyle sünepe olur genelde. Ona ne yapıldı? Sürekli sen şunu yap, eve kız getir bilmem ne. Bütün her şeye hakkım var diye düşündü. Borderline ise hep bastırıldı, hep bastırıldı. Ve sindi, iyice sömürüldü, sömürüldü, sömürüldü ve sömüren kişilere boyun eğdik biz borderline'ler. Bu yüzden kadının borderline olması normal değil mi toplumda?